Merhaba arkadaşlar, bugün gizem çözüyoruz.
Ne neredesin? Evet, bugün şurada bir şey bulduk bak.
Bizim evimizin yanında bak. Yusuf'un evinin arkasında bu var.
Harbiden.
Gel girene.
Kendime de, de şey elmas zırh falan yaptım. Şunu aldım.
Dur.
Fakir değiliz.
Aha, oda buldum. Yoksa askeriler buradan böyle silahla vurabilir. Dur dur. Birden.
Askeri.
Aha.
Burada blok kırılmış.
Gel. Banyo yapıyoruz ya. Dur. Ha, buraya gel.
Islandım.
Burası. Lan orada bir şey var. Kırmızı göz.
Sandık gördüm.
Aha.
Elmas.
Lan yeni başladık ya.
Tekte aldım.
Meşalem var. Meşale gitti.
Şu etrafı göstereceğim.
Ya dur. Birden patlayıcı vardı. Dur dur.
Ne yapayım ben patlamıyorum. Ya dur bir baktım.
En üst katına.
Bir elmas bloğum var.
Aha. Bak. Aha lan burası başka bir şeymiş.
Ben şuradan gideceğim. Yoksa burası eski bir otel mi? Otele benzettim.
Altın var mı ya? Ha otel gibi lan. Ay düşecektim. Ben burada yapabilir mi?
Düşüneyim mi? Ya da şurayı.
Budun. Lan!
Ya size şeyin var mı?
Ya. Bunu alırız gelirsek.
Evet. Bunu aklınıza koyun. Şu elmas blok mu koysam neyse.
Dur. Burası bir şey.
Alırsın.
Gizli oda var mı mesela?
Dur.
Yok, burada bir şey.
Burada boş. Çok boş oda var. Altın yeri. Burası bitti mi?
Aşağısına bakmadık mı mesela?
En aşağıya. Zaten ben vardım. Yerin altında falan mı? Elmas blok!
Nerede?
Gelsene en aşağı kata. Elmas bloklar var. Ama bende fazla var.
Bazı yerler biraz yükselmiş olabilir. Nerede?
Bak.
Oha. Gel dışarıya da gezelim birden şey dışarıda sen. Ne bileyim.
Lan!
Ya keşke kırabilsem.
Annem. Bak!
Kazmam yok. Baltayla kazsam gelmez.
Burası eski otel gibi. Gezelim de. Bak birileri ölmüş.
O da zombiler.
Bu ne lan? Lan var var burada ne var? Dur lan bu odaya bakmadık.
Sesler gelmiyor.
İskelet miskelet de yok mu? Lan buranın, aha.
Burası ilk geldi.
Aa burası buraymış.
Elmas blok.
Aha bir yer buldum.
Dur gel. Neredesin?
Gel Murat. Buraya baktık mı?
Korkmadım ben.
Aha burada bir şey var. Merhaba. Aha işte. Sonunda bir şey var. Sonunda lan. Bu nereden çıktı?
Bırak ismini.
Var. Lan.
Ne vuruyorsun?
Vurmadı.
Hı, vurdum.
Çok eğlenceli lan buranın.
Ha ben de... Hadi buldum sandık. Sandık.
Ya yalancısı. Al, al bu altınları da alamadık.
Aldım.
Buradakileri.
Evet.
Dur burada bir şey olan mı lan? Kırım da. Olan da. Birini kırdık. Aha. Bir şey var burada. Burası yıkılmış.
Üstüne bakın. Aslında ben bakmıştım boş.
Buradan da yeniden bak biri hayaletler hayaletler bir şey koyuyor.
Hiç de korkunç değilmiş burası. Ben dışarıya bakacağım artık. Ama niye sarıyor?
Ben de uzaktayım, yakında değil.
E canlığım da dolu. Durduk yere canım gidiyor.
Elmas buldum lan.
Altına yapılayım.
Elmas buldum elmas.
Yeter bu kadar.
E bu varsa ne var? Biri bak buralar. Çıkan Jake. Elmaslar için ben kazma yapıp geliyorum. Benden son elmas şeyler kalmıştı. Ama biraz korkunç. Eski yapılar çok korkunç değil.
Chicken jockey. Evime niye geldin dostum?
Hayır.
Evime geldin görüyorum.
Bunları şimdi kalalım mı? Yusuf bak.
Zıkkım.
Oh yeah.
Bir şey fark ettim. Ben parayı ödedim ya. Para burada hele. Alayım.
Dur alma. Dur paraları.
Ya, paramı geri ver.
Zengin ol. <laughs> Kaç kaç.
Ya ben senin evine patlatacağım şimdi.
Tamam tamam al al. Senin olsun, öldür beni. Artık envanterim senin olsun. Oo. Zengin oldun. Envanteri para dolu.
Envanterim doldu.
Şimdi siz seni eşyalıya geçirir. Oha, zengin oldun. Yusuf. Şimdi diğer videomuza geçelim mi? Kanalımıza abone olup <sighs> videomuz bitmiştir şu anda. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.